İran'ın en büyük ticari limanında meydana gelen patlamada bilanço ağırlaşıyor. Can kaybı yirmi sekize yükselirken yaralı sayısı bin iki yüzlerle ifade ediliyor. Patlamanın ardından çıkan yangınlar da rüzgar nedeniyle kontrol altına alınabilmiş değil.
Gece boyu süren kurtarma çalışmaları ve hala söndürülemeyen yangın. İran'daki dehşet veren liman patlamasında bilanço ağırlaşıyor. Patlamada yirmi sekiz kişi hayatını kaybetti. Yaralı sayısı ise bine yaklaştı. İran limanında yangına müdahale sürüyor. İran'ın güneyinde Basra Körfezi kıyısında yer alan Bender Abbas limanında dün çok şiddetli bir patlama meydana geldi. Patlamayla ilgili sabotaj ihtimalinin zayıf olduğu açıklanmıştı. Yeni açıklamalarsa ihmal ihtimali üzerine odaklı. İran Kriz Yönetimi Örgütü Sözcüsü Hüseyin Zafari, patlamanın Şehit Recai Limanı'ndaki konteynerlerde kimyasalların yanlış depolanmasından kaynaklandığını savundu.
الان که آتش این بخش رو ما خاموش کردیم.
Dün meydana gelen patlamadan sonra çıkan yangının rüzgarın etkisiyle tekrar şiddetini arttırdığı bildirildi. İran Kriz Yönetimi Sözcüsü Hüseyin Zafari, bölgeden üç bin konteyner uzaklaştırıldı fakat yangın rüzgar nedeniyle yeniden şiddetlendi, dedi. Patlama sonrasında limana mal taşıyan gemilerin başka limanlara yönlendirildiği açıklandı. İçişleri Bakanı'ndan derhal soruşturma talimatı geldi. New York Times'a patlamaya neden olanın katı yakıtlı füzelerde kullanılan sodyum perklorat olduğu iddiasını sayfalarına taşıdı.